Az kaldı. Senden kurtulmama az kaldı gecekondu gülü.
Aç gözünü gülüm aç. Oraya bak.
Çocuk değilim ben artık abi. Bak büyüdüm. Masumluğumuz bu fotoğrafta saklı kalacak. Kimseler bilmeyecek. Ben bile unutacağım yavaş yavaş. En derine gömülecek.
Sanırım henüz beraber olmadınız. Ama önemli değil. Oluyor böyle şeyler. Neden diye sormayacağım. Sonuçta siz tüp bebek tedavisini uygun görmüşsünüz. Camiadan bu olaya karşı olan meslektaşlarım var. Ama ben olaya daha esnek yaklaşmasından yanayım. Çiftler kendilerini nasıl rahat hissediyorlarsa... Yani herkesin kendince gerekçeleri var muhakkak. Öyle değil mi?
Oğlum. Cihan. Oğlum. Dalgınsın. Doktor kötü bir şey mi söyledi yoksa?
Doktor çok olumlu konuştu anne. Kısa sürede torun sahibi olabiliriz diyor.
Çok şükür. Adak adadım. Hamile haberini alırsam fakir fukaraya Zekeriya sofrası kuracağım. Zekeriya sofrası oğlum. Bir uçtan bir uça çeşit çeşit yemeklerle donatacağım. Doktorun dayısını bulduk sonunda. Torunumu aldıktan sonra doktora da çok güzel hediyeler hazırlayacağım.
Fadime, yarın bir fakire üç beş kuruş sadaka ver. Doktordan gelen güzel haberin sadakası olsun.
Tamam Mukadder Hanım.
Sorun derken?
Ee, henüz beraber olmadık dediniz yanlış anlamadıysam. Ama yumurta toplayabilmemiz için bir operasyon geçirmeniz gerekecek. Genç kızlar için hassas bir konu ya. O nedenle hatırlatmak istedim. Gerçi böyle bir hassasiyetiniz olsa bugün burada olmazdınız herhalde. Öyle değil mi?
Amca. Yine bir gün işe gitmeyeceksen beraber saklambaç oynayalım mı?
İşe gideceğim prenses. Başka zaman oynarız. Sen bunu nereden buldun?
Çöpten buldum. Bahçıvan abiye söyledim. O da çıkartıp verdi.
Küçük hanım isteyince e, ben verdim canım. Yanlış bir şey yaptıysam kusura bakmayın.
Islak mendille sildi amca.
Tamam canım. Kim atmış? Gördün mü?
Yok, çöpleri atmaya geldiğimde içindeydim.
Tamam, sen gidebilirsin. Prenses, şimdi sen bunu bana ver bakalım. Ben sana yenisini alacağım.
Yeni bir bebek mi?
Hem de hangisini istersen.
Tamam al o zaman.
Oo, üşümüşsün. Hadi eve. Daha fazla üşütme. Amca öpücük. Hadi bakayım. Mine çöpte bulmuş. Bir şeylerin arasında kaldıysa belki temizlik yapılırken kazara atılmıştır.
Ben attım.
Neden?
Ona ihtiyacım kalmadı çünkü. Çocuk değilim ben artık. Sayende dün büyüdüm.
İlaçları getirdim Hançer Hanım. Şey için. Mukadder Hanım gönderdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.